Sizler nasılsınız? İyi Güzel. Evet, Merhaba evet. Belediye başkanlığı dönemindeki o da biliyoruz. Bu, ziyaret etmeniz ne Seyri bizim için çok değerliydi. Ben yani çok memnun oldum onu diyor. Onu söyleyeyim. Bu toplu sözleşme Türkiye'deki hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün belediye başkanlarına örnek olması gereken bir toplu sözleşmedir ve sevgili başkan bu toplu sözleşmeyle aynen benim geçmişte işte yaptığımı yaptı ve dedi ki çalışan arkadaşların izi gülerse üretimi daha çok artırırız. Çalışan arkadaşlar evinde mutlu olursa buraya daha rahat bir şekilde gelebilir ve çalışma saatini de sevgiye dayan olarak yaptı. Zorunlu saate göre yapmadı. 8 saat, 10 saat, 9 saat demedi. Dedi ki 7 saat olsun. Güzel bir şekilde çalışın. Mutlu bir şekilde çalışın. Ama belediyeye geldiğiniz zaman Dersim, halk, Dersim halkıyla hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütünleşin. Dersim Belediye Başkanımızın Sayın Maçoğlu'nun almış olduğu kararlar toplumun lehinedir toplumda sevgi üzerine dünyalar kurdu. Sayın Maçoğlu'nu, bütün belediye başkanlarının örnek, örnek almasını arzu ediyorum. Sözleşmeyle ilgili söylemlerin bakış açınız bizim için çok büyük bir şey, çok değerli. Katılıyorum. Tarım meselesi bu ülkenin geleceğinin güvenlik sorunu olacak. Dünyadaki birçok ülkenin geleceğinin güvenlik sorunu olacak. Çünkü tohumlar artık kendi üretim alanlarında kendi toprağının tohumu olmuyor artık. Bir ektiğinizi bir daha eklemiyorsunuz. Bir daha almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için bunların hepsini bir enerji gibi, bir başka bir şey gibi karşımıza çıkacak. O Gelecekle ilgili kaygılar artıyor. Yani gıda bir kaygı olmaya başladı artık. Onun için bizlere düşen, yerel yönetimlere düşen bu. Siz e, Sayın Genel Başkanlar'a, siyasi partilere düşen yerel yönetimlerin gücünü e, etkin kılmaz. Yerel yönetimler e, gerçekten de evrensel bir anlayış haline getirilmesi gerekiyor özellikle uluslararası gelişmiş ülkelerin çok büyük evet. bölümünde hakikaten yerel yönetimler e, yetkin ve etkin. Ama maalesef demokrasi Türkiye, Türkiye bu, bu, değil. Sizlere e, yani İnşallah. hani isteğimiz e, yönetimlerin güçlendirilmesi. İnşallah. Bu coğrafyada kayyumların e, bir daha olmaması, e, kayyum atanan belediyelerin e, halkın seçtiği mes meselesi üzerine bakılması onların irade olarak görülmesi bizim evet. en büyük isteğimizi ve